Değerli kardeşlerim, Rabbimin lütfuyla Kur'an-ı Kerim'in tefsirine geçtiğimiz hafta başladık. İnşallah Rabbim ömür verdiği sürece sizler gibi münevver kardeşlerimizle Allah'ın bu büyük emanetini anlamaya çalışacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Elif, Lam, Mim burada biliyorsunuz Bakara suresinin ilk ayeti. Rabbul Alemin bazı surelerin başında bu tür harfler getirmiştir. Bu harflere müfessiri huruful mukatta'a diyor. Tek tek birbirinden ayrı harfler. Kur'an-ı Kerim'in bu harflerden olduğunu Rabbul Alemin işaret ediyor. Bu surelerin başındaki harflerin manasını Rabbim kendinde gizlemiş. Müfessiri Allahu Alem diyor en sonunda Allahu Celle İkram. Zâlikel kitap, işte bu kitap ki bütün kainata şamil olan bir kitap. Biliyorsunuz daha önceki kitaplar bir millete indi, bir peygamber o millete anlattı sadece. Diğer milletlere başka peygamber gönderdi. Bir anda sadece Filistin'de 25-30 tane peygamber bir anda görev yaptı Şam toprağında. Musa aleyhisselam Mısır'dayken, Lut aleyhisselam Südüm şehrinde, Şuayb aleyhisselam ise Maan şehrinde, Amman'ın güneyinde Maan şehrinde bir anda görev yapıyorlardı. Ve bunun gibi her kavme Allah o kavmin ıslahı için ayetler indirdi gökten. Suhuflar indirdi. Bazı peygamberler de kitaplar indirdi. İnen ayetler o milletin eğrildiği noktayı düzeltmek için indirildi. Ama Kur'an-ı Kerim, yani kitap dediği Kur'an, dünyadaki bulunan bütün insanların eğriliklerini düzeltici bir kitap olarak indi, şamil. Yani dünyada Kur'an-ı Kerim indikten sonra bütün insanların iman etmesi gereken tek kitap bu kitap olması lazım. Amel etmesi gereken tek kitap. Diğer kitapları inkar mı edecek? Hayır. Biz her gün biliyorsunuz yatsı namazında Âmene Resulü okur hocalarımız.
Bütün kitaplara iman ettiğimizi Allah'a açıklarız. Ama amel olarak bu kitapla amel edilecek. Neden? Çünkü bu kitap bütün insanları içine alan, kapsayan bir kitap. Kur'an-ı Kerim. Yani bir insan dünyada şu anda diyemez ki Allah'a, Ya Rabbi ben Tevrat'la amel edeceğim. Tevrat bunun içinde zaten. Ben misal veriyorum, İbrahim Aleyhisselam'a gönderilen sahife ile amel etmek istiyorum. O amelle hakikaten amel etse o insan, zaten o sayfa onu buraya getirir. Çünkü bu kitap Kur'an-ı Kerim bütün kainata şamil olarak gönderildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bütün dünyaya peygamber olarak gönderildi. Kıyamete kadar. Ve son peygamber. La raybe fihi, bu kitapta şüphe yok. Huden lil muttakîn. Bu kitap Allah'tan korkan insanları hidayet eder, doğru yola getirir. Eğer bir eğrilik varsa insan da kendini düzeltir bu kitapla. Bizim neden Kur'an'a fazla ehemmiyet veriyoruz kardeşlerim? Bu Kur'an-ı Kerim bir zinet kitabı değil, duvara asılacak, güzellik verecek bir kitap değil. Bu kitap bizim insanların, dünyada bulunan bütün insanların Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanından kıyamet gününe kadar, son insana kadar olacak insanların hayatlarını kendilerine anlatan kitap. Yol gösteren kitap. Yaşam kataloğu diyeyim artık ben. Biz ne yapacaksak bu dünyada bu kitaba göre yapmamız lazım. Ticaret de bunun içinde, evlenme de bunun içinde, boşanma da bunun içinde, zekat da bunun içinde, ibadet de bunun içinde, kulluk da bunun içinde, Allah'a çok fazla yaklaşma da bunun içinde. Yani hiçbir insan Allah'a Kur'ansız yaklaşamaz. Çünkü bu kitap Rabbul Alemin'in insana kendisine yaklaşma yollarını göstermek için gönderdiği kitap. Huden lil muttaqin. Sadece bu Allah'tan korkanları hidayet ediyor. Siz Allah'a inanmazsanız, diyelim ki Hindistan'da yaşayan bir insan, Budist ineğe tapıyor veya Buda'ya tapıyor, bir puta. Bu insan kafasını tamamen ona konsantre etmişse, ondan başka hiçbir Allah olduğuna inanmıyorsa, ilah olduğuna inanmıyorsa, bu insanı bu kitap hidayet edemez. Çünkü bu kitabın insanı hidayet etmesi için önce insan Allah'tan korkup Allah'ı araması lazım, inanması lazım, Allah'a sığınması lazım. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Allah'ın sevdiği insanlar hangi insanlar? Gayben iman edenler. Hiçbirimiz Allah'ı görmedik ama Allah'ın var olduğunu hep biz biliyoruz. Kendimizin şu anda var olduğu gibi. Değil mi? Hiçbirimiz Allah'ın Hazreti Adem'i nasıl elleriyle yarattığını görmedik. Ama biz inanıyoruz ki Rabbül Alemin ben elimle Diyor. Habibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerine bunu anlıyoruz ve biz gaybe buna inanıyoruz. Sanki gözümüzün önünde Hazreti Adem Allah tarafından yaratıldığı gibi. Nasıl inanıyoruz? Hepimiz biliyoruz ki güneşe baktığımız zaman bu güneşi Allah yarattı. Oysa Allah'ın güneşi yarattığını biz görmedik. Ama gaybe inanıyoruz. Rabbül Alem ben yarattım diyorsa o yarattı. Bitti. Çünkü biz en önemlisi şudur ki Allah'a inanıyoruz. Ve Allah'ın bütün sözlerine inanıyoruz. Allah'ın sözleri de Kur'an'da. Bu Muhammed benim Habibim diyorsa, peygamberim diyorsa biz onun peygamberine inanıyoruz. Aynen kendi evladımızı gördüğümüzde nasıl evladımız olduğuna inanıyorsak ona da böyle inanıyoruz. Rabbül Alemin semavatı ve yeryüzünü ben yarattım diyorsa biz inanıyoruz. Biz gaybe inananlardanız. Yani Rabbül Alemin mesajlarına inanıyoruz. Ve yukîmûne salâte. İmandan hemen sonra kullukta gereken şey nedir? Namaz. Önce iman, ondan sonra namaz. İmansız namazın hiçbir faydası yok. Yani diyelim ki birimiz Avrupa'da gezerken bir arkadaş buldu. Gayrimüslim bir arkadaş bize arkadaşlık yaptı, Türkiye'ye geldi. Gezerken gezerken ezan okundu, dedik ki ya namaz kılmam lazım. Bir nasıl kılınıyor falan, işte abdest almak lazım. Ben de alayım falan dedi abi. Geldi bizimle yanımıza durdu. Ne okuyacağını bilmiyor, ne olduğunu bilmiyor namazın ama bizim hatırımız için geldi, bize uydu. Yanımıza durdu, namaz kıldı. Bizim namazımız kabul olurken bu namazı kabul olmadı. Niye? Çünkü namazı niçin kıldığını bilmiyor daha. Namazı kabul olması için önce o ibadetin Allah tarafından emredildiğini, kul da o ibadeti yaparken Allah'a ibadet ettiğini hissederek yapacak. Neden? Cenab-ı Allah aklı olmayan ibadetini kabul etmiyor. Veya ondan ibadet istemiyor. Bunlar muaftır. Çünkü akıl olması lazım ki şuur olsun. Şuur olursa iman olur. Bir insan Allah'ı bilmezse nasıl iman edecek ki? Neyle bilecek insan Allah'ı? Aklıyla bilecek. Bundan sonra namazlarını kılacaklar. İkameti salat ne demek? Namazı daimi kılmak demek. Bir defa kılıp bir ay kılmak değil. Durmadan. Biliyorsunuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi kutsisinde 7 kişiyi arşın gölgesinde gölgelenecekler. 7 kişiden bir tanesi de raculun kalbuhu muallakun bil mesacid. Öyle bir insan ki kalbi camilere bağlanmış. Niye camiler? Bu camilerin ehemmiyeti nedir bizim için? Bir taş, duvar vesaire vesaire ama buranın esas ağırlığı o değil. Buradaki zinetler, bina falan değil. Buranın bir mabed oluşu bizim için önemli.
Burası kuruluşunda Allah'a kulluk yapılsınlar diye Allah'ın yeryüzünde yaptığı ilk mescit olan Kabe-i Muazzama'nın şubesi burası. Bir kul ki buraya girerken evine girer gibi giriyor. Niye? Burada kimsenin mülkiyeti yok. Bu herkesin, her müminin burada hakkı aynı. Yani sıradan bir kardeşimiz de olsa burada, Cumhurbaşkanı da olsa burada, buradaki ibadet hakkı herkes eşittir. Niye? Burası Allah'ın evi. Biz de Allah'ın kuluysak, hepimiz de Allah'ın kuluysak demek ki hepimiz burada kullukta eşitiz, ibadette eşitiz. Yukîmûne salâte, namazlarını kılarlar. Ve mimmâ razaknâhum yunfikûn, onlara vermiş olduğumuz rızıklarımızdan da infak ederler. Cenab-ı Allah burada ve minel mâli yunfikûn demiyor, malları infak edin demiyor. Onlara verdiğim rızıkları. Rızık nedir kardeşlerim? Biz sadece yiyecek içecek zannediyoruz rızkı. O değil. Bakın, akıl bir rızıktır. İnsan aklını Allah yolunda harcayacak. Bu aklın zekatı. Beden bir rızıktır. Allah sana beden vermiş, eksiksiz. Senin Cenab-ı Allah ayaksız da yaratabilirdi, gözsüz de yaratabilirdi, kafasız da yaratabilirdi, kulaksız da yaratabilirdi. Rabbül Alemin bize bu bedeni kamil olarak verdiğine göre demek ki bu beden de bir rızıktır bizim için. İlim bir rızıktır. İlimden de infak edeceğiz. Ne infak edeceğiz? Öğreteceğiz. Yani Allah rızası için öğreteceğiz. Bedenden nasıl infak edeceğiz? Allah rızası için o bedeni çalıştıracağız. Bir hayra gideceğiz, bir sevap yapmaya çevireceğiz, komşularımıza yardım edeceğiz. Bu bedenin rızkı. Peki malın, zenginsin. Ben para vereyim sadece ama hiç akıl fikir vermeyeyim insanlar dersen o da olmaz. Senin zekatın ve sadakan maksur oluyor, eksik oluyor. Mal da ayrı vereceksin. Mal niye verilir? Zekat ve sadaka olarak verilir. Ama bir insanın arabası yolda durmuş, yürümüyor araba. Sen de oradan geçerken baktın ya kardeş yardım eder misin dediğin zaman al sana 1 lira der geçer gider misin orada? Veya 10 lira der geçer gider misin? O ne yapsın ki 10 lirayı o anda? O anda senden bedeni zekat istiyor adam. Gel itekle benim arabamı. Tamam mı? Veya da şunu tutabilir misin bir dakika kardeşim? Kardeşim ben tutmayayım da sana bir sadaka vereyim dediğin zaman ne der adam? Adam sana güler. Onun yeri başka, onun yeri başka. Veya bana şunu öğretir misin diyorsun. Adam sana sadaka veriyor onun yerine. Olmaz. Bu demek ki Allah'ın vermiş olduğu bütün rızıkları Allah yolunda infak edeceğiz. Harcayacağız. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. Habibim, o iman eden Ki sana indirilen bu Kur'an'a hepsine iman ediyorlar. Mesela diyelim bir insan düşünelim, faiz işi yapıyor. Cahil girmiş faiz işi yapıyor. Bu insan Kur'an'a inanıyor ama faiz ayetlerine inanmıyorsa bu adam hükmü nedir? Kur'an'a inanmıyor. Herhangi birimiz Kur'an'ın hepsine inansak, bir tek ayetine inanmasak Kur'an'ı inkar etmiş oluyoruz. Onun için Cenab-ı Hak diyor ki sana indirilen her şeye iman ediyorlar. Şimdi bazı Allah'ın sözleri var, Kur'an'da yazmıyor. Hadis-i kutsiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem indirmiş. Resulullah da bize diyor ki Allah böyle dedi diyor bana. Buna da iman ediyoruz. Niye? Aynen Kur'an'a inandığımız gibi ona da inanıyoruz. Niye? Habibi Sadık-ı Masduk olan, doğru ve doğrulanan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah bana böyle dedi. Biz de Resulullah'ın bu sözüne Allah'tan geldi dediğinden dolayı biz de Allah'tan geldiğine inanıyoruz. Ve mâ unzile min kablik. Senden önceki gönderilen peygamberlere, inenlere de inanıyoruz. Yani biz gökten inen bütün Allah'ın kitapları, suhuflara inanıyoruz. Bizim özelliğimiz o. İncil'e de, Tevrat'a da, Zebur'a da, bütün kitaplara inanıyoruz. Ama hangisine? Onların orijinine, asıl olanına. Sonra da tezvir olan bölümlere değil. Cenab-ı Allah Tevrat'ta da İncil'de de Habibi Muhammed'i öyle bir anlattı ki, tamam. Abdullah İbni Selam, Yahudilerin başı, Resulullah'ı görmeye gitti. Peygamber Efendimiz'e nübüvvet geldiğini duyunca onlar bekliyorlar böyle peygamberlerin geleceğini. Gitti gördü. Döndükten sonra dediler, nasıl gördün dediler. Vallahi de Allah'a yemin olsun ki onu öyle tanıdım ki dedi. Oğlumu o kadar tanıyamam dedi. O Muhammed olduğunu tanıdım dedi. Bizim kitabımızda vardı Muhammed olduğunu tanıdım. Ama insanlar ne yaptı? Daha sonra dediler bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetini açıklarsak bizim havamız boşa gidiyor. Adam papaz olmuş, ağam olmuş, dini lider olmuş. Peki bu adam İslam'a girdiği zaman ne olacak? Sıfırlayacak, sıradan bir ümmet olacak. Ahamlık gidecek elinden. O rütbe gitmesin diye, o şöhret, o istifadeler gitmesin diye ne yaptılar? Ellerinde bulunan İncil'i ve Tevrat'ı tezvir ettiler. Allah'ın o ayetlerini kaldırdılar. Resulullah'la ilgili ayetleri kaldırdılar. <clears throat> Sanki hiçbir peygamber gelmeyecekse sadece Musa'ya imana devam ettiler. Oysa Allah'ın bütün ayetlerine tam iman etmek de imanın önemli sıfatlarından biridir.
Ve bil ahireti hum yuqinun. Onlar ahirete inanıyorlar. Ahirete inanmak alameti nedir kardeşlerim? Hazırlık. Herkes inanıyor ahirete, kıyamet olacağına inanıyor ama sen acaba hazırlık yapabiliyor musun? İşte burada şu anda namaz kılan değerli kardeşlerimizin buraya zahmet yaparak gelmeleri en önemli bir sıfattır. İnşallah takvamızda bu bizim hazırlanmamızdır. Zikir ve fikir için buradayız. Allah'a iman için buradayız. Ahirete inanıyoruz. Ahirette ne geçer? Para geçmez, kredi kartı geçmez. Dünyadaki kredilerin de geçmez. Ne geçer? İlla men atallaha bi kalbin selim. Temiz bir kalple, temiz bir şekilde yaptığı ibadetler onun için geçerli akçaları ahirette. Onun için dünyadaki rütbeler ahirette yok oluyor biliyorsunuz. Öldüğümüz gün bütün rütbeler sıfır. İstesen ki Cumhurbaşkanı ol, bakan ol, kral ol. Sıfır. Sıradan bir kul. Ondan sonra melek geliyor sana kabirde, Münker ve Nekir, iki melek. Senden sorarken ey başçavuş, ey general, ey nebi demiyor sana. Seni direkt bir insan olarak muhatap ediyor sana. Ey insan, men rabbuke, Rabbin kim diyor sana ilk soru. Sen dünyada söylüyordun halbuki. Münafıklık yapıyor çoğu. Rabbim Allah diyor, benim babam şudur, Kur'an okuyorum, Kur'an'ı seviyorum diyor milletin gösteriş için. Ama kalbinde doğru olarak inanmıyor Kur'an'a. Kur'an'ın mucibince amel etmiyor. Bunların adı ne oluyor? İslam dini münafık oluyor. Bunlar kabirde konuşamıyor, cevap veremiyor. Dünyada her yalanı söyleyen adam kabirde söyleyemiyor ya. Eğer Allah'a inanıyorsan, hakikaten dünyada inanmışsan, Rabbi Allah, Arapça konuşmaya başlıyorsun. Ve men nebiyyük, Nebi kim diyor senin peygamberin? Eğer sen hakikaten dünyada Nebi olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e uyuyorsan, onun yolunda gittiysen Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Ve ma kitabı, kitabın ne hangi kitap? Eğer iman etmişseniz şu önümüzdeki olan mübarek Kur'an'a inanmışsan dünyada, bununla amel etmeye çalışmışsan ne diyorsunuz? Diliniz dönüyor. Kitabı Kur'an diyor. Ne diyor melek? Barekallahu bik ve bi ikamet. Allah sana mübarek etsin. Buradaki ikametine diyor, gidiyor. Sen imanlı olarak orada kaldın ya. Ondan sonra sana çok yakışıklı bir insan geliyor ve diyor ki çok güzel yüzlü, çok yakışıklı, çok güzel ve çok tatlı dilli bir insan selam vererek seni kucaklıyor. Sen de çok seviniyorsun onu görünce. Yıllardan beri kaybettiğin, çok sevdiğin bir insan gibi geliyor sana var. Seni kucaklıyor, diyor ki müsterih ol, ben senin dünyadaki amelinim. Kıyamete kadar beraberiz burada diyor, rahat et diyor. Ben seninle beraber arkadaşım.
Oturuyor, rahatlıyorsun, oturuyorsun. Hiç olmazsa bir o teklikten, o zorluktan, o yalnızlıktan yanına bir munis bir arkadaş geliyor. Ondan sonra kabrin yanına pencere konuşuyor, pencereyi açıyor. Diyor ki senin gideceğin yer burası diyor, cennet diyor. O rahatlık bir seni huzura geliyor. Ve böylece kabir hayatını yaşıyorsun. Kaç bin sene olursa olsun ama sana bir gün, bir günden daha az süre gibi geçiyor. Ama eğer dünyada Allah'a iman etmemişse veya münafıklık yapmışsa, imanını taklit, insanları kandırmak için iman etmişse, onun o güzel dilleri dönmüyor orada. Men Rabbuke diyor, Rabbin kim? Ha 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 diyor, cevap veremiyor. Ve ma nebiyyük cevap yok, ve ma kitabık cevap yok. Ondan sonra elinde diyor bir tane balyoz var onun diyor, münkerin. Bir vuruyor o insana, öyle bir bağırıyor o insan diyor. Kainattaki her şey o sesi duyuyor, insanlar hariç. Ve o gidişte ondan sonra bırakıp gidiyorlar balyozdan sonra. Ondan sonra bir insan geliyor kabre, çirkin çirkin, o kadar pis kokuyor, o kadar kötü dili, o kadar çirkin konuşmaları var ki girer girmez tekme tokat söverek başlıyor. Sen diyorsun, bu adam nereden geldi? Bu kadar kötü insan, bu kadar çirkin insan. Diyor ki ben dünyadaki senin amelinin benden çekeceğim var orada. Başlıyor azap. Kıyamete kadar beraberiz diyor, benden kurtulamayacaksın. O günlerin o kadar azap çekiyor ki insanoğlu. Allah'a diyor ki ya Rabbi kıyamet olsun da beni cehenneme at da bu adama kurtulayım diyor. Sanki cehennem daha kolay. İşte onun için ve bil ahiretihum yuqinun, onlar ahiret tam inanırlar. Ve ahiretin gereklerini de yaparlar. Bizler öyleyiz inşallah. Sizler öylesiniz inşallah. Ulaike alâ huden min rabbihim, onlar Allah tarafından verilen bir hidayet üzerine yürüyorlar, yaşıyorlar. Ve ulaike humul muflihun, işte kazanacak olanlar onlar, hakiki başarıya erişecek onlar, iflah olacak onlar. Kimler? Allah'a tam inanan, Peygamber Efendimiz'e tam inanan ve o imanın mucibince amel eden insanlar. Rabbul Alemin bizleri kendisine iman eden ve Kur'an'ın mucibince amel eden muhlis kullardan eylesin inşallah. Ben derslerimi fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü Kur'an-ı Kerim ömrümüz boyunca okuyacağımız kitaptır. Daima okuyalım diye inşallah. Ne zaman ki sizler uzun konuşmamızı isterseniz o ayrı. Ama ben geneli düşünerek hiçbir zaman derslerimi 30 dakikadan fazla yapmıyorum. Çünkü İnsanların kendine göre bir sıkıntıları olabilir, işleri olabilir. Bunun için de devam derslerim benim böyle kısa olacak, uzun olmayacak. Sadece cemaat derse hocam biz bir saat dinlemek istiyoruz, 2 saat dinlemek istiyoruz. Kur'an elimizde bütün gün anlatsak bitiremeyiz inşallah. Rabbul Alemin hepimizi şu Kur'an-ı Kerim'e hadim eylesin. Şu mübarek Kur'an'ın mucibince yaşayan insanlardan eylesin. Rabbul Alemin evlerimize bereket versin. Kalplerimize itminan ve iman versin. Kıyamet gününde şu mübarek günü, şu mübarek Kur'an-ı Kerim bizlere Rabbul Alemin şahit eylesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.